F tipi yangın söndürücüler özel bir kimyasal karışım olan wet chemical yani yaş kimyasal içerir. Bu karışım genellikle potasyum asetat, potasyum sitrat veya potasyum karbonattan oluşur. Yangın tüpü aktive edildiğinde bu kimyasal karışım yanan yağın üzerine püskürtülür. Kimyasal karışım yağ ile temas ettiğinde sabunlaşma reaksiyonu denilen bir kimyasal reaksiyona girer. Bu reaksiyon sonucunda yağın yüzeyinde sabun benzeri bir tabaka oluşur. Bu tabaka yağın oksijenle temasını keserek yangının sönmesini sağlar. Ayrıca kimyasal karışımın soğutucu etkisi de yangının ısısını düşürerek işlemini hızlandırır. Krom kaplı veya paslanmaz yangın söndürme tüpleri diğer yangın tüpleriyle aynı çalışma prensibine sahiptir. Tüpün üzerinde bulunan bir tetik mekanizması ve bir hortum bulunur. Yangın durumunda tetik mekanizması çekildiğinde tüp içindeki söndürme maddesi basınçla hortumdan dışarı püskürtülür ve yangına müdahale edilir. İşletmelerde kullanılan yangın söndürücü tüplerle ilgili ücretsiz bilgi ve teknik danışmanlık almak için bize w w w nokta yangın güvenlik sistemleri nokta com internet adresimizden sıfır iki yüz on iki dokuz yüz dokuz seksen altı elli üç nolu telefon numaramızdan ve videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir yaşam felsefesi olarak emniyet ve güvenliği düşündüğümüzde amaç hep bir önceki günkü durumumuzdan yani versiyonumuzdan daha ileride olmaktır. Emniyet ve güvenlik kültürü yolculuğun ta kendisidir. Biz de her gün yangın güvenliği ile ilgili bir tuğla daha koymaya devam edeceğiz. Çünkü daha gidecek çok yolumuz var. Unutmayın, tedbir almak ya da almamak. İşte bütün mesele bu.